Bursa Haber ekranlarından günaydın Bursa'dan herkese günaydınlar sevgili izleyenler. Bugün 11 Ocak günlerden Perşembe. Her zaman olduğu gibi gündem başlıklarıyla sizlerle olmaya devam edeceğiz ve gazete turumuza başlıyoruz. Bursa Haber gazetemizin manşetinde 2025'te piyasaya çıkacak başlıklı haber yer alıyor. TOGG 2019'da ön gösterimini yaptığı doğuştan elektrikli ikinci akıllı cihazının güncel halini T10F model ismiyle kamuoyu ile paylaştı. Doğuştan elektrikli T10F 2025 yılının Mart veya Nisan ayında önce Türkiye'de satışa sunulacak. Ve Türk Metal'den grev kararı. İşveren Sendikası MES ile yürütülen grup toplu iş sözleşmesi sürecinde anlaşma sağlanamaması üzerine Türk Metal Sendikası grev kararı aldı. Sıradaki haberimize bakalım. 2392 engelli ataması yapılacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 2392 engellinin kamu kurumlarına atanacağını açıkladı. Atamalar EKPSS puanı ve kura yöntemiyle gerçekleştirilecek. Geçelim bir diğer habere. Kripto parada yeni dönem başlıyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, kripto varlıklara ilişkin yasal düzenlemede son aşamaya gelindiklerini belirterek, kripto varlık düzenlemesiyle temel hedefimiz bu alanı daha güvenli hale getirmek dedi. Ülkemiz asıl eksenini bulmuştur başlıklı haber var şimdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, birilerinin iddialarının aksine ülkemizde bir eksen kayması yaşanmamış, bilakis uzun arayışlardan sonra ülkemiz asıl eksenini bulmuştur. Bu eksenin adı da Türkiye eksenidir dedi. Altındaki habere geçelim. AK Parti'de gözler 15 Ocağa çevrildi. AK Parti'de yerel seçim çalışmaları sürüyor. 15 Ocak'ta Ankara'da tüm il belediye başkan adaylarını açıklaması beklenen AK Parti için İstanbul'un ayrı bir önemi var. Yeniden Refah Partisi ile sürdürülen ittifak görüşmeleri kritik görülüyor. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne yancılık için mi parti kurduk demiş Sayın Meral Akşener. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Cumhuriyet Halk Partisi ya da bir başka siyasi partinin adaylarını kazandırmak için mi bu partiyi kurduk? Onlara yancılık yapmak için mi kurduk dedi.
Yağış sonrası yol çöktü. Bursa'da etkisini gösteren yağış yolun çökmesine neden oldu. Park halindeki 4 araçta hasar meydana gelirken polis olayla ilgili inceleme başlattı. Geçelim bir diğer haberimize. Kentsel dönüşümde kira yardımı arttı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı kentsel dönüşümde 2024 yılı kira yardımlarını açıkladı. Ankara, Antalya, Bursa ve İzmir'de 3000 lira olan kira desteği 4500 liraya çıktı. Sıradaki haberimiz 56 mahallede kar mesaisi. Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı ekipleri 6 ilçede karla mücadele çalışmaları çerçevesinde son 24 saat içinde kapanan 53 mahalle yolunu trafiğe açarken yağışın etkili olduğu mahallelerde çalışmalar devam ediyor. Yeni Dönem gazetesine bakalım. Manşetimizde daha radikal adımlar şart başlıklı haber var. 5 yılda yapılan hizmetleri anlatan Kestel Belediye Başkanı Önder Tanır, ilçede 400 gram ekmeğin hala 1 liradan satıldığını belirtti. Tanır ayrıca kentsel dönüşümde daha radikal adımlar atılması gerektiğini ifade ederek, İstanbul'da başlayan Yarısı Bizden projesinin Bursa'da da hayata geçmesini istiyoruz dedi. Ve İstanbul için trafik mesaisi. AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum, çilesiz bir İstanbul için İstanbul'un trafik yükünü azaltmak zorundayız. Dersimizi çalıştık, cadde cadde nerede ne sorun olduğunun tespitini yaptık. Nasıl çözüleceğini de eylem planlarıyla ortaya koyacağız ifadelerini kullandı. Bahçeli'dense sert açıklama. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Fatih Camii imamına yönelik bıçaklı saldırıya ilişkin konuştu. Alçak saldırganın en ağır şekilde cezalandırılmasının yanı sıra karanlık bağlantılarının aydınlatılacağına yürekten inanıyorum dedi. Ve sürücülerin zor anları. Bursa-Ankara Karayolu Ümitalan ve Mezit Boğazı'nda yoğun kar yağışı sürücülere zor anlar yaşattı. Sahaya inen İnegöl Belediyesi ekipleri gece boyunca kar temizleme çalışmalarında bulundu. Sürmanşete bakalım. 1433 ağaç kurtarıldı. Büyükşehir Belediyesi'nin israfın önlenmesi, kaynakların daha verimli kullanılması amacıyla başlattığı Sıfır Atık Projesi çerçevesinde bu zamana kadar 84 ton kağıdın geri dönüşümü sağlandı ve bu sayede 1433 ağaç kesilmekten kurtuldu. Gazete Meydan'a geçelim. Gazetecilere 10 Ocak mesajı. Bursa Valisi Mahmut Demirtaş yayınladığı 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü mesajında tüm zorlu şartlar altında fedakarca görev yapmaya çalışan arkadaşlarımızın özverileri bütün takdirlerin üzerindedir dedi.
Ve dayanışmaya yoğun katılım. Bursa Afyonkarahisarlılar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nce düzenlenen geleneksel buluşma programı kentin ileri gelenlerinin ve Bursa'da yaşayan Afyonkarahisarlıların yoğun katılımıyla gerçekleşti. Başkan Erdem'le huzur buluşması. Nilüfer Belediyesi İzzet Şadi Sayarel Huzurevi ile İnci ve Taner Altın Makas Huzurevi sakinleri yeni yılı pasta kesip şarkılar söyleyerek kutladı. Başkan Erdem de orkestranın çaldığı oyun havalarına eşlik etti. Geçelim bir diğer habere. Beksiyat değer katıyor. AK Parti Bursa Milletvekili Ahmet Kılıç, Genel Kurul toplantısında göreve seçilen Beksiyat Yeni Yönetim Kurulu'nu ziyaret ederek kutladı. Beksiyat ekonomiye değer katıyor dedi. Sürmanşette ise Uludağ'da pistlere akın başlıklı haber var. Yeni yıla karsız giren Beyaz Cennet Uludağ'da beklenen yağış başladı. Kar yağışı şiddetini artırarak devam edince pistler kayakçılarla doldu. Uludağ'da kar kalınlığı 30 santimetreye ulaştı. Kar yağışı başta otelciler olmak üzere Uludağ esnafını ve tatilcileri mutlu etti. Bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.